Ekranda o güzel yüzüne bakarken gözlerine kilitlenmiş buldum kendimi. Derinliklerinde kaybolmuş. Unutmalı mıydım seni? Unutabilir miyim? Hem neden unutayım ki? Bütün unuttuklarımı bana hatırlatmışken, bütün kaybettiklerimi geri kazandırmışken, bütün yalnızlığımı tamamıyla doldurmuşken, seni unutmamın ne gereği var? Küçük, ince, yumuşak ellerini tutarak sahilde koşmak varken, denizin içine ayaklarımızı sokup parlak midye kabukları aradığımızda ayaklarından hınzırca sıçrayan su damlalarıyla ıslanmak varken, ağaçların altında yaprakların hışırtısıyla yürüyüp birbirimize sarılarak gülümsemek dururken, gece ay gökyüzünde ela gözlerinin rengini yansıtmasında büyülenmek varken, niye seni unutayım? Neden seni unutayım? Tabii ki yaşayacağım bütün bu güzelliklerinin hepsini seninle beraber, senin kollarında, senin gözlerinde, senin yüreğinde ve bir gün bastonsuz ayakta duramayan yaşlı bir adam olduğumda o kırışmış ama hala çok güzel yüzüne, gözlerine bakıp diyeceğim ki, iyi ki seni tanıdım, iyi ki seninle yaşlandım.